Çalışkan hanımların yanındayım. Gördüğünüz elimdeki kaseler sütlaç kabı. Sütlaç desem herkesin bir tarifi var. Bir sürü tarif söyleyebiliriz. Peki sütlaç kabı nasıl yapılır? Yanımda Afyon Şuhutlu hanımlar var. Kadın kooperatifinde birbirinden çalışkan emekçi hanımlar bir araya gelmişler. Sütlaç kabı yapıyorlar. Selamun aleyküm hanımlar.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz, iyiyiz.
Siz nasılsınız demek yok mu? <laughs> Yok mu?
Bizim de ilk çekimimiz olduğu için biz de heyecanlıyız.
Siz, siz, sizin oralarda nasılsınız diyen yok.
Yok yok değil.
Kız kaçma, nereye gitti? <laughs> Gel gel. Gel gel. <laughs> Gel gel. Kız gel. Gel. Kaçınılmaz son. Nasıl olsa geleceksin. Gel canıma, gel bebeğim, gel. Gel. Kaçınılmaz son. Geleceksin yanıma. Hiç şansın yok. Benim ilk çekimimde elime keçi verdiler.
Daha diyeceğim. Sen acele ettin.
Ama <laughs> acele ettim. Daha kaç saat bekleyecektim abla. <laughs>
Yok, çok acele ettin.
Selamünaleyküm tatlım.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. İsminiz ne?
Müşerref.
Müşerref abla. Ay ne güzel ismi var kız. Müşerref abla.
Buyurun.
Yaptığın şeyi anlat. Bu sütlaç kabı nasıl yapılıyor hayatım?
Ya ben en son aşamadayım.
Hangi aşamadasın?
Ne yani bunu ne?
Ben baş aşamayı bilmiyorum ki sonunu bileyim. Baş aşamadaki kim? İlk.
Melike abla.
Ne yapıyorsun abla sen?
Bursa'dan geliyor çamurlarımız. Kırmızı çamurumuz da var, yeşil çamurumuz da var. Onları güzelce ne havasını aldırıyoruz. Makineden geçiriyoruz.
Hı.
Prese veriyoruz.
Hı hı.
Presten rutuşe. Onu da arkadaşlarımız yapıyor.
Presten sonra kim var? Gel bebeğim.
Pres var.
Sen presçi misin?
Evet, ben presçiyim.
Ha. Adı ne tatlım?
Elif.
Ya düşünsenize, bir kızsınız, bir hanımsınız ve presçisiniz. Ne kadar havalı bir iş, ne kadar havalı bir meslek. İşin erkeği, kadını var mı?
Yok.
Bir ayrımı var mı?
Yok.
Hani bu e, pres deyince aklıma böyle koca koca makinalarda böyle erkeklerin yaptığı işler geliyor aklıma. O senin yaptığın iş nasıl?
Benim yaptığım işte aynı şekilde hem erkek hem kadın kullanabilir bir makine. E tabii zor kısımları da var ama severek yapıyorum.
Ya peki bu işe nasıl girdin kız?
En başından başlayarak, isteyerek, işkurdan başlayarak girdim. Ondan sonra da devam ettim.
Kaç yaşındasın?
yirmi.
Ben buradayım, kaçmıyorum, söyleyin.
Ay canım benim. yirmi yaşındasın. Okul falan yok mu?
Üniversiteyi denedim. İstediğim bölüm gelmedi. Sonra devam etmek istemedim.
Ha.
O şekilde çalışmaya başladım.
Hı hı. Peki bundan sonraki hayallerin ne?
Çalışıp daha iyi yerlere gelmeyi düşünüyorum.
Bu meslekte mi?
Bu meslekte ya da başka bir meslekte.
Başka bir meslek derken?
Kendi dalımda, yiyecek içecek hizmetlerinde
Yiyecek içecek e, sektöründe eğitimin var, öyle mi?
var.
E sen kabından başladın artık.
Kasesinden. Ondan sonra bir tatlıcı dükkanı açarsın. Sonra sütlaçlar yaparsın, tatlılar yaparsın.
İnşallah.
Yapar mısın?
İnşallah yaparım yaparım.
Ay inşallah valla. Burada herkes birbiriyle yabancı mı, akraba var mı?
Ayrıyız ama çok yakınız birbirimizle. Akrabalığımız yok.
Her gün aynı ortamda olunca tabii o değil mi?
Evet. Bir aile oluyoruz. Aynen.
İnsan kendi akrabalarından bile daha yakın oluyor.
Evet.
Buradaki ilişkiler nasıl?
Gayet de güzel. Herkes mutlu geçinebiliyor yani. Anlaşmamazlığımız yok.
Hı hı.
İyiyiz yani. Büyük büyük, küçük küçük. Zaten iki tane kızımız var.
Ay maşallah. Kızımız ne yapıyor?
O da sır.
Ben sırcıyım. Sır yapıyorum.
Sır mı?
Evet, sır yapıyorum.
O kaç, o hangi aşama? Presten sonra mı?
Presten sonra rötuş var.
Rötuşçu kim? Gel ablacığım sen de. Kız utanma tatlım. Yaptığın işi anlatacaksın.
Evet, ben rötuş yapıyorum. Kenarlarını düzeltiyorum. Sütlaç kaplarını.
Rötuş bu kenarları mı oluyor?
Hı hı. Kenarlarını düzeltiyorum.
Sonra bu, bu desenleri kim yapıyor? Çizimci mi var?
Onlara hocamız var.
Hoca vardı da.
Ha, hoca var.
Hı, kurs hocamız.
Sen bu kenarlarını mı yuvarlıyorsun?
Hı hı. Oraları süngerle düzeltiyorum.
Adı ne abla?
Daha güzel olmak için. Emine.
Emine abla, peki evde çoluk çocuk var mı?
Var, oğlum var bir tane.
E sen çalışıyorsun, evdeki işleri kim yapıyor?
Gidince yapıyorum akşam. Evet.
Ya hem evde hem işte çalışıyorsun.
Evet, çalışıyoruz.
Oh, kocan ne şanslı.
Aynen.
E, ne yapıyor, nerede çalışıyor?
Şu an evde Hı hı.
Evde mi? Sen çalışıyorsun, evde mi oturuyor?
Biraz öyle.
Niye? İş mi yok yoksa çalışmıyor mu?
İş bulamadığından dolayı iş bulamadı o yüzden.
Hep ayakta çalışıyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki böyle sabahtan akşama kadar ayakta olmak zor değil mi?
Yok, o kadar zor değil, alıştık.
Peki ev işi mi zor, burası mı zor?
Çalışmak daha güzel. Bir şeylerin sahibi oluyorsun.
Ya. Aynen, aynı fikirdeyim. Bunu duymak için sordum. Çünkü ben de çalışan bir hanımım.
Evet.
Bir kadın çalışması lazım. Sen ne yapıyorsun abla, gel. Ne güzel gözlerin var kız maşallah.
Teşekkür ederim.
Gelen gidiyor kız, içtima gibi, bu ne oluyor?
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Gelsenize, kaçmayın, yanıma gelin.
Hmm.
Aa, hoş bulduk.
Ee, hoş geldiniz öncelikle.
İsminiz neydi, unuttum.
Özlem.
Ne iş yapıyorsun abla burada?
Ee, Ben üretim sorumlusuyum. Kooperatif kurucu üyelerinden biriyim.
Öyle mi?
Ee, Kuruluş aşamasından itibaren her adımında vardım.
Hı hı.
İş yerimiz daha önce İşkur'dan meslek edindirme kursuyla başladı. Kadınlarımıza ekmek kapısı, istihdam sağlayabilmek, kariyer edinemelerine e, sebebiyet verebilmek için en başta e, hepsine teşekkür ediyoruz tabii ki buradan bize destek verdiği için.
Oh, ne güzel. Ne güzel.
Ee, en önemlisi kadına güvenmeleri, arkalarında olmaları.
Bravo.
Kadınların da bu emeği göz ardı etmeyip ellerinden gelen emeği arkalarına koymadan en iyi şekilde yapmaya gayret gösteriyoruz.
Oh ne güzel vallahi. Peki e, bu çömlek işi nasıl başladı? İlk bu işin hocası kim?
İlk etapta Afyon'da tüm ilçelerde bir kadın kooperatifi kuruldu her ilçeye.
Hı hı.
Ve her ilçenin birbirinden farklı bir meslekte ilerlemesi sağlandı. Her kooperatif birbirine paslaşarak, her konuda birbirlerini rakip olarak değil birbirlerini destekleyerek kadın birlikteliğiyle devam ediyoruz. Çömlekçilikte Şuhut'un keşkeği meşhur dedik.
Evet.
Keşkek çömlekte yapılır dedik. En küçüğünden başladık yapmaya.
Evet.
Peki keşkeğin çömleği ne zaman yapılmaya başlar?
E, çömleği de en kısa süre içerisinde onu da yapacağız inşallah. Biraz o el becerisi gerektiren bir e, işlem. Daha çok makinalarda değil, elle yapılan bir işlemden geçmesi gerekiyor çömleğin.
Hı hı. Onları kim yapıyor?
Çömlek şu an e, için üretimimiz yok ama en kısa süre içerisinde onu da yapacağız inşallah.
Genelde kim yapıyor buralarda?
Şuhut'ta çömlek pek yapan yok aslında.
E nereden geliyor bunlar?
Dışarıdan alınıyordu, temin ediliyordu bir şekilde. Şuhut'ta her evde bir çömlek vardır.
Ya.
E, keşkeksiz, çömleksiz bir ev yoktur. Coğrafi işaretli bir ürünümüz aynı zamanda.
Ama yapan yok.
Ama yapan yoktu.
Aa bak gördün mü? Buraya çömlek işini bilip de gelip bir dükkan açsan vallahi köşeyi dönersin ha.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Evet, doğru.
Vallahi.
Biz de şuhudumuzu çömlekte başlayamadığımız için en küçüğünden başladık. Önce sosluk ürettik. İşkur döneminde arkadaşlarımızla birlikte el birliğiyle çalıştık. Sonrasında devam ettik. Burada herkes hani o benim işim, bu benim işim gibi bir ayrım söz konusu değil. Herkes el birliğiyle bazen yarım saat geç çıkıp işimizi bitirip öyle çıkıyoruz. Bazen pazar günü gelip makinemizi, fırınımızı boşaltıp dolduruyoruz. Her birine demekler için teşekkür ediyorum buradan. Bir bayan olarak evimizde, işimizde her konuda ekonomik özgürlüğümüzü elimize alarak bir erkek desteğine ihtiyaç duymadan ya da tek başına ayakta kalabilmeye, hayatta kalabilme mücadelesi içinde her kadın bunu yapması gerekiyor ki kadın isterse yapamayacağı bir şey yok, buna inanıyorum.
Bravo. Bravo. Ay canım benim, gel seni bir kere öpeyim. Ne güzel konuştun. Oh. Oh vallahi bunu hak ettin. Bak yanaklarında ruj oldu.
Evet.
Olsun, yakışır vallahi.
<laughs>
E şimdi tamam, kadın çalışmalı çalışmalı diyoruz da evde havalar nasıl?
Evet. Evde benim çocuklarım büyük olunca çok bir problem yaşamadım.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda ev hanımıyız, anneyiz, çalışanız, hepsine yetişebiliyoruz. Aynı zamanda üniversite öğrencisiyim, öğrencilikle devam ediyor.
Daha neler? Aa, aa ne okuyorsunuz?
<laughs> Reklamcılık, ikinci sınıf öğrencisiyim.
E, ne zaman bitiyor okul?
Bu sene bitecek inşallah.
Evet, Fa- Fatoş Hanım e, hanımefendiye e, bizim kurumumuza böyle belki bir iş bağlantısı olabilir yani, ne olacak? Stajı alalım. <laughs> İstanbul'a götürelim. Özlem Hanım, peki kooperatifin bir adı var mı?
Kooperatif başkanımız anlatsın onu da.
Başkanımız e, hanımefendi mi? Buyurun başkanım, sizi şöyle yanımıza alalım.
Teşekkür ederim.
İsminiz neydi?
Merve.
Hı.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zaferin kazanıldığı topraklara, Şuhut'umuza hoş geldiniz. Ben Şuhutlu değilim ama Şuhut'u sahiplenen biriyim.
Hoş bulduk. Ne güzel. Nerelisiniz?
Ee, Niğdeliyim normalde.
Hı hı.
Ee, Şuhut'ta ikamet ediyorum.
Peki başkanım, bu kooperatifin adı ne?
Şuhut Kadın Kooperatifi. Ben öncelikle e-ticaret ve sosyal medya uzmanlığı üzerine başladım. Genel kurul seçimiyle birlikte başkanlığa seçildim. O şekilde devam ediyorum şu anda.
Peki başkanım, o zaman bunun aşamalarını bize zaten hanımefendiler burada kendi çalıştığı aşamalardan bahsetti ama genel anlamda nasıl yapılıyor, nasıl başlıyor, nasıl bitiyor?
Şöyle öncelikle elime bir tanesini alayım ben.
Tamam.
Bu kırmızı topraktan oluşan bir e, madde. Kırmızı toprağımız Bursa'dan geliyor. Şuhut'un toprağı elverişli değil. Bursa Mustafa Kemal Paşa'dan geliyor toprağımız. Paletler halinde geliyor, kalıplar halinde. Ablamız tek tek makinede sucuk halinde önce çekiyor. Makina, evet, sucuk diyoruz biz ona, evet.
Sucuk mu? Afyon'un sucuğu mu? Afyon'un sucuğu meşhur. Burada da mı var sucuk?
Afyon'un sucuğu meşhur, Şuhut'un da çamur sucuğu meşhur. <laughs>
Kaymak nerede? Sütlacın içinde mi, üstünde mi?
Kaymağını e, biz kasesini veriyoruz, kaymağını içine koyuyorlar, şeffaf e, kapağıyla satıyorlar müşterilerine.
Aa, bunda şey de satıyorlar ha?
Biz yoğurtçulara veriyoruz genelde.
Kaymak.
Evet.
Aa.
Sütlaç yapan mağazalara, otellere veriyoruz, restoranlara veriyoruz.
Hı hı.
O şekilde toptan satışımız mevcut.
Sosyal medyadan mı?
E, sosyal medyadan değil, direkt e, birebir irtibat kurarak direkt satışımız gerçekleşiyor. Kalıplar halinde çamurlarımız geliyor.
Evet.
E, çamur vakum makinamızda sucuk haline getirip dilimlenmiş şekilde pres makinamıza geçiyor. Pres basıyor. Kenarlarında biraz fazlalık kalıyor. O fazlalığı arkadaşımız rötuş makinesinde kenarlarını düzeltiyor.
Hı hı.
Daha sonra fırınlarımıza giriyor. E, fırınlarımızda piştikten sonra e, bin derecenin üzerinde pişiyor.
Hı. Kaç derecede pişiyor? Ne kadar süre?
E, yaklaşık yedi sekiz saatte pişiyor.
Peki kaç tane böyle kase pişiyor o anda?
Biz günlük üretimimiz üç bin.
Satılsın satılmasın ama pişecek bu, öyle mi?
Tabii.
Peki bu fırınlanmış olarak çıktıktan sonra ne oluyor yedi saat sonra?
Fırınlanmış olarak bisküvi haline geliyor bu şekilde.
Bisküvi mi?
Evet, bisküvi diyoruz biz buna.
Aa, sucuk, bisküvi, kaymak, börek, çörek, başka bir şey var mı?
<laughs> Evet. Evet. Başka yok galiba.
<laughs> Tamam.
<laughs> Daha sonra arkadaşlarımız sır silme makinesinde önce sırlıyorlar. Ee, şu şekilde.
Sırlıyorlar mı?
Evet. E, iç kısmı sırlanıyor.
Nasıl yani?
Sırlarken beyaz kalıyor. Daha sonra fırında bu halini alıyor. Şeffaf beyaz halini.
Sonra bu hale geliyor.
Evet.
Bu insanı zehirler mi?
Bu e, tamamen kilden, doğal maddelerden oluşmuş bir sır yapısı var.
Hı hı.
Kesinlikle insan sağlığına hiçbir zararı yok.
Yani ilk bunu satın aldık, eve götürüp fırına e, koyup pişirip öyle kullanmak lazım diyorlar, doğru mu?
Bu iki kere bin derecenin üzerinde fırınlandığı için hiçbir işleme gerek yoktur. Sadece temiz bir suyla ya da içinize sinmiyorsa sabunlu suyla, deterjanla temizleyip rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Hani bazen bu teflon tavalarda diyorlar ya süt bekletin işte zehirlemesin. Bunların da öyle bir şey var mı?
Evet. Bunlar da genelde yoğurt koyup satıldığı için e, gıdayla temasa uygundur.
Yani bir şey bekletmeye gerek yok.
Yok.
Direkt al kullan.
Bekletseniz de sorun olmaz.
Peki bulaşık makinesine atılır mı kız?
Tabii ki atılır. Kesinlikle bozmaz.
Hani o bulaşık süngeriyle böyle böyle yıkasak açılıyor mu, çiziliyor mu?
Çizilmez. Sır yapısından dolayı çizilmiyor.
Camsı bir yüzeye sahip.
Evet.
bin derecede ve bin iki yüz derecede fırınlandığından dolayı bulaşık süngeriyle fırında, sıcakta, soğukta etkilenmez.
Peki bundan başka bir şey yapıyor musunuz?
Kırmızı toprak dışında bizim seramikten ürettiğimiz buhurdanlıklarımız mevcut. Şu tasarım tamamen bize ait.
Hı hı.
Kadınlarımız el emeğiyle bunları boyuyorlar tek tek.
Hı hı.
Alçı kalıplarımız var. Önce onlara dökülüyor. Bir süre bekletildikten sonra çıkıyor. Çıktıktan sonra arkadaşlar bu kısımları tek tek elleriyle oyuyorlar. Daha sonra yine bu da iki aşamada fırınlanıyor. Şu şekil verilip e, kullanılıyor. Genelde buhurdanlık ne diyorlar?
Ya bu işte mum koyuyoruz.
Evet, mum koyuyoruz, üstüne uçucu yağ koyuyoruz. Odaya Şu kısma biraz sıcak suyla uçucu yağ koyuyoruz.
Nereye koyuyoruz ya?
Üst kısmı.
Uçucu yağ nereden buluyoruz? Çarşıda satılıyor mu? Hı.
Aktarlarda satılıyor. Alt kısma da şu kısma tea light mum koyuyoruz. Isındıkça etrafa koku yayıyor.
Ya ben mumu sadece biliyordum vallahi.
Evet.
Gördünüz mü hanımlar? Benim gibi bilmeyenler için Merve Hanım güzel bir bilgi verdi. Bunu da öğrenmiş olduk. Peki başka ne var?
Cezvemiz var kırmızı topraktan.
Ay çok da güzelmiş baksanıza.
<laughs> Bunu da kendimiz yapıyoruz.
Şirine. Ee, nasıl oluyor?
Yine o da kalıplardan çıkarak daha sonra sap kısmı yapıştırılarak iki kere fırınlanıyor. Şu kısmını istediğimiz renk yapabiliyoruz. Yine sırlı bir yüzeydir.
Peki bunu böyle ocağa koyup kahveyi pişirebilir miyiz? Çatlamaz mı bu?
Közde, kısık ateşte, ocakta rahatlıkla kullanabilirsiniz. Toprak olduğu için, tamamen doğal malzeme olduğu için e, kahveye lezzet katıyor ve daha köpüklü oluyor.
Hı hı. Ya bunun garantisi var mı?
Garantisi yok. <laughs> Kullanıma bağlı.
<laughs> Sütlaç kasesi yapan hanımlar evde sütlacı nasıl yapıyorlar? Onun da ayarı bir zordur, bir zordur, hiç sormayın. Birkaç sefer yapayım dedim, elime yüzüme bulaştırdım, söylemesi ayıp. Hiçbir zaman anneminki gibi zaten yapamadım. Zaten o dışarıda satılanları da pek sevmem. O üstü nasıl yanık olur? Sanki en marifetli şurada böyle yanık yanık bakıyor değil mi?
Bence de. <laughs> Tam ben diyecektim.
Böyle tam bir ev hanımı nasılsınız demedi ama bir sütlaç tarifi verir artık. Şunları şöyle kenara bırakabilir miyiz? Gel tatlım. Gel şöyle gel gel tatlım. Ha. Melek abla, hakiki sütlaç nasıl yapılır?
Mahalle sütü alırız biz genelde. Marketten pek almayız. Kaynatırız güzelce. Sonra pirincimizi pişiririz.
Pirinci içinde mi? İçine mi atıyoruz, dışarıdan pişiriyoruz?
Yok, dışarıda pişiriyoruz. Ayrıyeten pirincimizi pişiririz.
Nasıl pişiriyor? Suyla mı?
Az suda, suyuna, sade suyuna.
Aa, ee?
Az suyla pişiririz.
Ben içine atıyorum bak, ondan lapa oluyor demek ki.
Yok, birazcık da nişasta katarız.
Bir dakika Melek abla, o pirinci e, sütün içine atsak lapo mu oluyor?
Pirinç sütün içinde pişmez ki, altını tutar o zaman.
Ha, benimki lapa oluyor demek ki ondan oluyormuş, pardon. <laughs> Kıza gülüyorsun. Bilmiyorum. Nereden bileyim?
Siz de gülüyorsunuz zaman gülmeyelim mi?
<laughs> Gül. <laughs> Gene kaçtı, yerim seni. Ee Melek abla dışarıda pişirdik. İyice pirinç lapa mı olacak pişe, pişince, yoksa azıcık diri mi kalacak?
Tabii iyice pişecek. Yok, çok diri olmasına gerek yok. Biraz bayağı pişecek tabii.
İyice pişti, suyunu çekti.
Suyunu çekti.
Sonra kaynar sütün içine boşaltıyoruz.
Kaynar sütün içine boşaltıyoruz.
Nişasta nerede?
iki kilo süte üç kaşık nişasta yeterlidir.
iki kilo süte ne kadar pirinç peki?
Bir çay bardağı yeter.
Bir çay bardağı.
Hı hı.
Aa, ben de şey koyuyorum. O e, su bardağı var ya.
Su bardaklarından o çok gelir.
<laughs> Benim sütlaç nanay olmuş.
<laughs> Pilav oldu seninki.
Evet. Pardon, ne oldu?
<laughs> Pilav pilav.
Pilav oldu.
Pardon. <laughs> Benim sütlaç pilav olmuş, pardon. Sütlaç diye. Ama yani iki kaşık yedim. Ondan sonra tabii gizli gizli yiyordum. Hani kimse <laughs> göstermeden. Benimkisi sütlü pilav. E sonra?
Bir su bardağı kadar da şeker katarız. Üç su bardağı.
Eyvah. <laughs> Ben yarım kilo şeker koydum. Benimkisi iyice lap oldu. E ama çok şekerliydi gerçekten, tansiyonum <laughs> fırladı akşam.
Evet bakalım olsun.
<laughs> Ay vallahi kimsenin de haberi yok bundan. Bir de kaselere koydum, çocuklara dağıttım hani. Dedim çocuklar <laughs> gelin size sütlaç.
Çocuklar da sevinmiştir.
Çocuklar yerinde duramaz artık.
<laughs> Aynen. Sonra abla
Sonra nişastamızı birazcık suyla eritiyoruz, karıştırıyoruz.
içine koyduk, karıştırdık. Sonra
Hepsini sütün içine katıyoruz.
hı hı.
Şekerimiz de biraz kaynıyor. Kaynadıktan sonra indirmeye beş on dakika kala da şekerimizi katıyoruz.
Hı hı.
Sonra indiriyoruz, kaselerimizi alıyoruz, fırınımızı ayarlıyoruz. Fırın tepsisinin içine birazcık su döküp kaselerimiz çatlamasın diye.
Niye?
Sütlaç daha çok koyulmasın diye.
Ha. Sütlaç koyuluyor mu o zaman?
Hayır, daha kaynamaya devam edecek fırının içinde.
Tabii hem daha fazla koyulmasın diye.
He.
Sütlaç kaynadıkça daha çok koyulmasın diye tepsisine biraz su ekleriz. Sütlaç kaselerimizin içine sütlaçlarımızı döküp fırına süreriz.
Ay ne güzel bir bilgi. Sonra
Eğer çok kızargın istiyorsanız birazcık yumurta akını üstüne gezdirirsiniz.
yumurta akımı.
Evet.
İçine koyulmuyor mu yumurta?
Hayır.
Hayır, ben e, biraz lezzet katsın diye yumurtayı kırıyorum, akını dışarıda bırakıp sarısını böyle bir çay kaşığı alıp içine koyuyordum.
Lezzet kat. Yok, biz öyle bir şey yapmayız.
Biraz fırında bekleyince üzeri kaymaklanıyor sütlaçımızın. Ondan sonra çabuk kızarsın istiyorsak fırça yardımıyla pastaya sürer gibi
Biraz daha
Beyazı mı sarısı mı?
bir
seviyorsanız beyazını.
Beyazını mı?
Evet.
Ya da biraz pudra şekeri de serpiştirebiliriz. Daha karamelize olur.
Tabii pudra şekeri de olabilir.
Üstü böyle yanık yanık olsun diyor.
Daha çabuk. Evet.
Hı hı.
Ha.
Daha çabuk karamelize olur.
Yani bu da aşçılığın bir püf noktası.
Fırında ne kadar pişecek?
Üstü kızardığı zaman çıkarırsınız yani.
İstediğimiz kıvama gelinceye kadar.
Hepinizin tarifi aynı mı?
Daha alıştığımız damak lezzeti öyle.
Benim o zaman e, sütlaç tarifi yalan oldu. Ben yanlış <laughs> yapıyormuşum onu yıllardır.
Biz yapalım da siz buyurun gelin yiyelim.
Ay inşallah inşallah ama ben bu tarifi deneyeceğim, unutmadım. Onu direkt fırına koymadan buzdolabına koysak?
Olur, öyle de yenir.
Öyle de olur.
Üstü kızarmadan da yenilir.
Fırın sütlaç olmaz. Sade sütlaç olur.
Sade sütlaç olur.
Sadece sütlaç olur.
Ha, anladım. Peki sütlacın üstüne fındık fıstık gezdirsek?
Olur.
Hindistan cevizi filan.
Yerken tabii yapab- yapabilirsiniz.
Meyveler filan.
Yerken yapabilirsiniz sevdiğiniz şekilde.
Şekerini kattıktan sonra limon kabuğu rendeleyebilirsiniz, portakal kabuğu rendeleyebilirsiniz. Sütlaç piştikten meyve aromalı oluyor.
Ha, o zaman muhallebi gibi olur ama ya. Meyve aromalı gibi. Doğru söylüyorsun.
Çocuklar seviyor.
Olabilir. Den- denenebilir. Senden sonra benim sütlaç tarifi yalan oldu. Artık senin tarifi deneyeceğim. Eminim çok güzel olacaktır.
İnşallah.
E, Yılların da tecrübesi. Sen şimdi hem çömleğini yapıp hem de sütlacını kim bilir nasıl güzel yapıyorsundur. Bir de e, böyle açık yüreklilikle o tarifi de herkes vermez. Verdiğin için de teşekkür ederiz. Yalnız <laughs> bir şey söyleyeceğim. Burada inanılmaz bir koku var.
Bu kokuda nasıl duruyorsunuz? Bu koku ne kokusu ya Merve Hanım?
Pres makinamızda kullanılan mazot kokusu. <laughs> Genelde eş, dost, akraba, arkadaşlar buradan direkt gittiğimizde e, benzinlikten mi geldiniz, oradan mı çalışıyorsunuz diyorlar.
Ama! <laughs>
<laughs> Ama işimizi sevdiğimiz için tabii ki e, koku önemli değil. Önemli olan insanların, kadınların özellikle hayatına dokunabilmek, biraz daha fazla kadın çalıştırabilmek.
Doğru. Doğru. Doğru.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Her işin bir zorluğu var.
Tabii ki.
Her yaştan bir, bir hanım var. yirmili yaşlar var, otuzlu yaşlar var, kırklı yaşlar var. Kendi aranızda birleşmişsiniz.
Evet.
Aslında her yaşıtta kendi içerisinde arkadaşlık kurmuş.
Aile gibiyiz, evet. Aile gibiyiz.
Aynen, bu çok önemli. Birlik ve beraberlik var.
Evet.
O yüzden buradan bütün hanımlara seslenelim, değil mi?
Evet.
En küçük bireyimiz kim?
Elif.
Elif'ciğim gel tatlım. Buradan yaşıtlarına ne söylemek istersin?
Herkes kendi ayaklarının üzerinde durmasını bilsin bence.
Evet.
Yani baba parasıyla veya başka bir şeyle ileriye gidebileceklerini düşünmüyorum. Okumak istiyorlarsa okusunlar, istemiyorlarsa düzgün bir işe girip çalışsınlar bence.
Çalışmak dünyanın en güzel şeyi.
Aynen öyle.
Peki burada da yaş olarak en büyüğümüz kim?
Melek abla.
Melek abla. Senin yaşın kaç Melek abla?
elli.
Maşallah. Aranızda tam otuz yıl var ve aynı ortamda çalışıp arkadaşlık ediyorsunuz, yoldaşlık ediyorsunuz. Bu çok kıymetli.
Bence herkes çalışmalı. Çalışmayan olmamalı. İşleyen demir ışıldar.
Pas tutmaz.
Hele kadınlarımız kendi ekonomik özgürlüğünü eline almalı. Her konuda söz sahibi olabilmeleri için. Kadın ne isterse yapar. Hele bir de birlik olduğu zaman tek bir elden değil, hep bir elden daha güzel başarı.
Aynen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.